Kanalıma hoş geldiniz. Bugün etimek tatlısını tarifini sizinle paylaşacağım. Hafif mi hafif bir tatlı. Önce tatlımızın şerbetinden başlıyoruz. Tenceremize bir buçuk su bardağı toz şekeri ilave ediyoruz. Bu şekilde. Üzerine iki su bardağı su ilave ediyoruz. Tenceremizi ocağa alıp kaynayıncaya kadar bekliyoruz. Bu şekilde şerbetimiz biraz soğuttuktan sonra etimek tatlımızı tepsimize diziyoruz. Aldığım pakette on beş adet etimek tatlısı vardı. Şimdi teker teker etimeklerimi tepsime diziyorum. Bu şekilde tepsime dizdim. Kalan bir tane fazla etimeğimi de tepsimin kenarına kırıp yerleştirdim. Şimdi biraz soğuyan şerbetimi teker teker etimeklerimin üzerine döküyorum. Kaşıkla bu şekilde. Hepsinin üzerine gelecek şekilde şerbetimi döküyorum. Bu şekilde tatlımızın muhallebisini hazırlıyorum. Litre sütü tencereme boşaltıyorum. altı yemek kaşığı toz şeker, altı yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası tencereme döküp karıştırmaya başlıyorum. Bu şekilde topaklanmalar gidene kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını açıp pişirmeye başlıyorum. Fokurdamaya başladıktan sonra bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ocağımı kapatıp güzelce karıştırmaya başlıyorum. İyice eridikten sonra muhallebimi biraz sıcağı çıkana kadar bekletiyorum. Evet, görüyorsunuz kıvamını. Bu şekilde kepçe yardımıyla etimeklerimin üzerine dökmeye başlıyorum. Muhallebim çok sıcak olmayacak. Biraz hafif soğuttuktan sonra bu şekilde üzerine döküyorum. Bütün tepsimi kaplayacak şekilde bu şekilde döktüm. Spatulam ile düzeltmeye çalışıyorum. Evet, bu şekilde düzelttim tatlımı. Soğuttuktan sonra önceden hazırladığım krem şantimi tatlımın üzerine döküyorum. Muhallebi iyice soğuması lazım. Yoksa krem şantiyi eritir. Bu şekilde üzerini düzeltmeye çalışıyorum. Son hali böyle. İyice krem şantiyi yaydıktan sonra buzdolabına alıp dinlendireceğim. Buzdolabında bir gün dinlendirirseniz çok harika bir lezzet olur. Ben tatlımı dinlendirdikten sonra dilimledim. Bu şekilde tabağıma alıp servisimi yaptım. Dileğinize göre üzerine ık veya fıstık dökebilirsiniz. Ben sade bir şekilde hazırlamayı tercih ediyorum. Şimdi tatlımızı çatalla bölüp kıvamına bakıyorum. Gördüğünüz gibi tam kıvamında. Hafif bir tatlı oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.